P X, Q X ve R X dereceleri farklı polinomlardır diyor. Derecelerini P, Q, R olduğunu söylüyor. Derece P X artı derece Q X beşmiş. O zaman P artı Q neye eşit olduğunu söylüyor bize? beşe. Burada baktığımız zaman Q ile R'nin toplamı Q artı R nedir diye baktığımız zaman bu da sekiz. Bunları taraf tarafa çıkartalım arkadaşlar. Q'lar gider. P eksi R ne gelir? Eksi üç gelir. İkisinin çarpımı verdiği zaman derecesi neymiş? yedi. Çarpımda dereceler ne yapılırdı? Toplanırdı. P artı R kaça eşit? yediye. Buradan P eksi R'yi eksi üç bulmuştuk. Toplayalım bunları. R'ler gider. iki P eşittir dört. P'yi kaç olarak buluruz? iki. P iki ise buradan e, R'yi buluruz hemen. iki yazarsak yerine R'miz beş gelir. E, P'yi iki bulmuştuk. Q'muz da ne geldi o zaman? üç gelmiş oldu. Şimdi derecelere bakarsak P'nin küpünü alıyor. Yani iki ile çarpmamız lazım bunu. ikinin iki çarpı üç. Neresi? Burası. Burası altı olmuş oldu. Burada da üçüncü dereceden olduğu için Q'yu da üç ile çarparız. Kaç yapar? dokuz. Burada da X'in küpünü alması demek. Küpünü almamız demek aslında. beşi üç ile çarparsak kaç yapar? on beş yapar. Çarpım durumunda toplanır. on beş bölü on beş yapar. on beşten on beş çıkarsa bölü durumunda çıkartılacağı için cevabımız sıfır gelir. Sakın ama sakın şaşırıp on beş on beş ile sadeleştirip bir diye demeyelim arkadaşlar. Buraya dikkat edelim.